Arkadaşlar herkes odasındaki en garip şeyi çekip aslında bir bu ne arıyor? Dün akşam çıkardı annem, bilmiyorum ama. Bir şu küçük Kur'an şuradaydı. Ne arıyor burada? Böyle bir AirPods kutusu. İçinde kırık, teki kulaklığın teki olmayan bir kulaklık var. Kapatalım. Şu bir. Bu iki. Bu üç. Bir de şöyle bir gözlük kutum var. Allah, gördünüz ucundan ama siz. İşte boş boş. Şöyle bu benim kulaklığım. Bu kardeşimin kulaklığı. Huawei. Bu kimin? Bu annemin kulaklığı. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle orijinal şeylerini aldık. Bunları aldık. Benimkine taktım. Orijinal bir kulaklık daha. Bir tane daha kulaklık. Bu benim ikinci kulaklığım arkadaşlar bu arada. Ama bu biraz değişik. Bir tanesi yok. Kardeşim gıcıklığından dün akşam bunu böyle oldu, vurdu, parçaladı arkadaşlar diğer tekini. Maalesef üzgünüm. Ama şu üçü dolu. Şu bir de dördü. Şu dördü dolu. Şu bir dakika ya, dur bakacağım. Bir şey bakacağım. Ha, bu bununmuş, yok. Olmaz. Hadi kapansana lan. Bu da orijinal kulaklık kutusu. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bu arada yeni bir lamba aldım. Gece lambası arkadaşlar, çok güzel. Siz de almalısınız bence gece lambası. Ana bunu koydum. Neyse şunu da şu koyayım. Kitaplarım kesinlikle çok düzenli arkadaşlar. Kesinlikle buraya bakmayın. Ucundan. Ucundan arkadaşlar. <laughs> Sakın bakmayın. Böyle güzel bir dolu masam var. Çekmeceye sakın bakmayın asıl. Çekmece kaldırışıdır arkadaşlar. Bakmayın. Aldırış etmeyin. İyi, bir de bu var. Şu bu burada ne arıyor? Amına koyayım. Arkadaşlar işte. Hop.